Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanallarımı tanıtacağım size. Evet, başlıyoruz. İlk önce size ilk kanalımı tanıtacağım. Şu an bu video bu kanala gelecek. Emirhan Çetin diye bir kanal. Evet, YouTube bunu bilgisayar şey yapacağım. 2,5 saattir bunun için uğraşıyorum. İkinci kanalım ise telefon kanalı olarak Easy Boy Pro. Evet. Burada eğlence videoları çekiyorum ve oyun videoları atıyorum arkadaşlar. Evet. Buradan hemen kanalımı da açayım. Bakın şöyle. İlk videom bu olacak. Kanal tanıtımı da atarım belki. Evet. <laughs> Neyse. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz kanallar böyle ve size örnek bir kanal göstermek istiyorum. Bu kanal şeyde var arkadaşlar. Size tam 5 tane çok iyi YouTube kanalı göstereceğim ve bunlara abone olmanızı öneririm. Evet. Neyse arkadaşlar, bu video kısaydı. Bugünlük bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız like butonuna abone olmanız yeterlidir. Hoşçakalın.